Doğacak çocuk doğumdan bir gün önce Allah'la görüşür. Bebek Allah'a sorar. Allah'ım, dünyaya gideceğim ve orada ne yapacağımı bilmiyorum. Allah bebeğe şöyle buyurur. Ben senin için bir melek yarattım ve o seninle ilgilenecek. Bebek, Allah'ım, onların dilini bilmiyorum. Onlarla nasıl anlaşacağım? Nasıl iletişim kuracağım? Allah şöyle buyurur. Senin için yarattığım melek, o sana sabırla onların dilini öğretecektir. Bebek tekrar sorar. Dünyada duyduğum kadarıyla çok kötülükler varmış. Onlarla nasıl başa çıkacağımı bilemiyorum. Allah bebeğe şöyle cevap verir. Senin için yarattığım melek seni koruyacaktır. Merak etme. Bebek tekrar sorar. Allah'ım, sana tekrar nasıl döneceğim? Allah şöyle cevap verir. Senin için yarattığım melek bana nasıl döneceğini anlatacaktır. Derken melekler gelir ve dünyaya gitme zamanı geldiğini söylerler. Ve çocuk Allah'ın huzurundan götürülürken bebek tekrar sorar. Allah'ım, benim için yarattığın meleğin adı ne? Allah şöyle buyurur. Adının bir önemi yok. Ama sen ona anne diyeceksin.